Kişi bilmeden, bilmeyerek dinden çıkacak bir söz söyleyecek olursa dinden çıkar mı diye sorumuz var. Sevgili kardeşlerim, Buhara ve Semerkant alimleri olsun, kişi bilmeden de dinden çıkacak olursa yine dinden çıkmış olur. Cehalet mazaret değil, bilmeden de dinden çıkacak olursa kişi dinden çıkmış olur diyor Buhara ve Semerkant alimleri. Bazıları da, bazı alimler de dinden çıkmaz diyor. Eğer kişi böyle dinden çıkacağını bilmiyorsa, dinden çıkacağını bilmeyip dinden çıkacak kelimeleri, sözleri söyleyecek olursa dinden çıkmış olmaz diyor. Böyle iki görüş var sevgili kardeşlerim.